Yeni video bu da. Hmm. Dün video atmıştım. İzlerseniz inşallah. Ya da sabah mıydı akşam? Ha, sabah sabah ya, ben de kafama. Üf. Hop. <gasps> Mor ve beyaz. Mor ve beyaz abi. Mor ve beyazı gördüm. Beyaz ventten indi. Mor da beni öldürdü.
Ekledim.
Ama kim gördü onu? Sarı gördü.
Ekledim abi, ben de oynayacağım.
Aa, Nisa da oynayacakmış. Arkadaşlar durun o zaman. Peki. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Nisa da geldi. Nisa kız kız. Video çekiyoruz ya. Kız. Heh, evet. Arkadaşlar şey, şurada Deli Nisa yazıyor. Deli Nisa. O Nisa işte, pembeli. Deli Nisa. Zaten Nisa pembe seçmezse olmuyor ki. Değil mi Nisa?
Bak abi bak bana bak.
Vay, çok iyi.
Bak sayaya saya çok güzel olmadı.
Hı hı. Arkadaşlar bunlar başka bir bu arada. Ben sadece oda açtım. Nisa ile oyna oynayacağız. Çünkü yoksa e, oyunu falan durduruyorlar, ne bileyim. Damla ve Pumba diye birileri çıktı.
Ben ben tübe kaldım.
O köpek mi aldın? Bakayım, çok iyi. Bak benim de köpeğim var.
Benim de tüpem. Parça bir tüpem.
Kim arıyor?
Bu.
Tamam git. Arkadaşlar Nisa'yı biri aradı. Yani anneme. Telefon olduğu için. Annemi aradı biri. Ve gene yalnız kaldım. Nisa öyle çıkmadı be. Neyse şimdi çıkar. Of. Abi biri geldi. Kim bu? Tuğçe. Kız galiba o. Ama erkek de olabilir. Bazıları öyle yapıyor. Kimi mi değiştirsem ya? Bakayım. Şunu seçeyim. Buradan sarı. Buradan da kral taç. Yes. Ee, oh çok iyi oldum he. Zengin gibi değil miyim? Oğlum iki dakika olmuş hala kimse girmedi ya. İşte arkadaşlar ben başka birininkine gireceğim büyük ihtimalle. Girmiyorum ki. Aa, yediliye girdim ya yanlışlıkla. Ay, girmedi en azından. Oh.
Açın Hoz diye birinin. Ninja Cilan. Cilan ne? Abi hep fullleşiyor. Adamlar komple biliyor direkt katil. Among Us geldi işte. Öyle yapıyorlar ki katil ya da Gromit falan olsunlar diye. Ben yani en çok Gromit. Zaten herkes de öyle. Gromit, Gromit, Gromit. Red, red, red. Skip. Kiki Sweet. O ne be? T V Mami. Mesela çorabını giy. Doğru diyorsun. Aa, başlıyor oyun. O ne?
Evet.
Gofret. Getir bakalım. Evet, oyun başladı. Gromit olmuşuz.
Ben de.
Burada görev yok. Dur.
Bana da.
Abi yeşil değil bu arada. Yeşil değil.
Bu ben. Ben.
Mesela sen başka oyna. Çünkü bende doldu ya.
Hı.
Hatta dur.
Ya ben sen olmuşsun.
Nisa ben bulmayı istiyor da başka biri seçti. O yüzden ben de. Arkadaşlar oyun başlasın geliyor.
Ben.
Evet arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Nisa söylemek yok.
Tamam.
Nisa ne oldun?
Kaldı olmadı.
Katil olmadın mı? Sen ne yiyorsun?
Baba.
Sever miydin ki gofreti?
Aa, birisi beni öldürdü.
Kim?
Kızı.
Kırmızı mı?
Hı hı.
O zaman hemen düğmeye basıp ta ta ta. Aa doğru. Abi lambaları açın, ben burada bekleyeceğim. Lambaları açın. Nisa öldü şu anda. Hatta dur Nisa'nın reportunu yapayım. Ya oyunu bitirdiler. Arkadaşlar bekleyin. Başladık.
Kaçtı.
Nisa ile ben bile katil değiliz. Nisa katil misin?
Hı hı.
Ya bu da değil. Bilmiyorum. Burada görev yok.
Burada bak görev. Kırmızıları bu arada şey yapacaksın.
Abi ben bunu yapacağım.
Pembe beni öldürdü.
Ya ben bunu yapacağım.
Pembe beni öldürdü.
Ya.
Nisa pembe beni öldürdü. Pembeyi ver.
Bu mu? Tamam.
Hı hı.
Tamam da.
Nutella yazıyor ya.
Tamam.
Nutella'ya ver. Pembe. Arkadaşlar diğer e, bundan bir önceki videoda demiştim buyurun geldi. Edgar da gelecek on dokuz Aralık'ta. Unutmayın. Aa, kırmızıya verdiler. Ya kaybettik. Kaybettik. Ya da Nisa'da biraz daha geç oluyor.
Ben kaldı. De.
Basma ona, basma ona, basma.
Bastım babuna.
Yıkayacağım.
Çıktı mı?
Aa, dur videoyu durduralım.
Ben kaldım.
Arkadaşlar ben katil değilim. Nisa ne dedin?
Ben kaldım.
Ne?
Ben kaldım.
Başka kim katil?
Mavi.
Hangi mavi? Koyu mavi mi?
He? Anne koyan mavi de ben koyan mavi.
Ay Nisa sen mavisin, bir de koyu mavi. Ha.
Koyan mavi.
Ama, ama niye söyledin ya? Söylemek yoktu. Neyse. Abi onlardan kaçacağız demek ki. Ay ödüm koptu. Öldürdü sandım.
Çocuğu.
Turuncu mu? Aynen koyu maviymiş. Nisa şuna ver.
Tamam. Bana mı?
Hı, ı, şu.
Mavi mi?
Aa.
Mavi mi? Abi mavi mi?
Bir dakika.
Abi mavi mi?
Sen bir dakika. Evet bak şu. Ben verdim.
Ben de verdim.
Koyu mavi kuyu yazdım ya yanlışlıkla. Ve öldürüyor.
Mavi.
Şimdi sadece Nisa'dan kaçacağız. Adı da Deli Nisa ve Mavi. Kaçın!
<laughs> Abi ben kaçacağım.
Öldürme beni. Sen niye kaçıyorsun? Sen katilsin, bizi öldüreceksin.
Abi hadi ya.
Hii, Nisa burada.
Kapı, kim kapıyı yapıyor?
Burada bir.
Oğlum sen kapatıyorsun demek. Ama öl, e, ölen kişi... <gasps> Öldürme beni, öldürme.
Ya.
Kırmızıyı öldür. Ha, kırmızıyı öldür.
Ya, korkma benden.
Kırmızıyı, aa bak griyi öldür. Onu öldür. He. Hayır beni değil. Beni öldürme.
Ya.
Ya öldürme beni. C E.
Çık. <laughs>
Kaç kaç. Bu arada arkadaşlar Nisa'da bayağı geç şey yapıyor. Beni bulamazsın ki. Gittim ben. Ben gittim.
Sen burada mısın?
Hayır.
Nereye gittin?
Kaçtım. Arkadaşlar sessiz ol. Bastım.
Ya! Abi bitirmemiş. Bence bitirmemiş. Mavi koyun. Mavi koyun.
Sensin.
Ya ben mavi koyun ya.
Bence şu yap.
Bu mavi koyun.
Bu bu.
Bana.
<laughs> Evet.
Ba bana mı? Niye? Ya basamadım. Kime bastım? Mavi koyun ne ya?
Hadi Nisa ben maviye verdim. Sen kime verdin?
Ya bana.
Öleceksin.
Ölecek miyim?
Evet. Ve oyun burada biter.
Biter mi?
Ben kazandım. Ya ya ya.
Ama sen de. Ama ben de.
Of geçtik arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oha. Merhaba arkadaşlar, bize dedi çocuk. Ve abi
Ben Kadir'eyim.
oğlum niye söylüyorsun? Katil değilmiş arkadaşlar. Ya Nisa beyaz bence. <laughs> Kaç beyazdan.
Bence biraz kaçırdım. Kim yazdım?
Korktum.
Ne yapayım?
Abi buradan beyaz saçmalama. Ama gitmiş de olabilir bu tarafa doğru. Bakayım bakayım bakayım.
Aa, biraz.
Abi kim öldürdü?
Yok. Biraz.
Beyaz mı öldürdü?
Kim öldürdü? Oo.
Siyah mı?
Hı hı.
Siyah öldürmüş. Tam da düşündüğüm gibi, koş koş. Şey düğmeye basayım da sen gel.
Abi beni öldürdü. Çok, ben seni çok seviyorum.
Ne?
Ben seni çok seviyorum.
Beni mi seviyorsun? Teşekkür. Ninja mı?
Abi bu,
Nisa oğlum o ne te? Kim öldürdü?
abi bu, abi bunu öldür.
Imposter.
Bunu öldür sakın. Bunu öldür sakın.
Siyah. Hadi kazandık Nisa oyunu. Çünkü şu T R usta T R de verdi ona.
Bir, bir de oynayacağız.
Hadi bay bay ninja. O ninja.
Ben de yeneceğim.
Ben sanıyorum bi bizim Nisa'ya değil.
Bana diyor ya. Ay kim bana diyor ya ya.
Hmm.
Didi bana öldürdü.
Ne? Berat imposter. Yalana bak. Bana suç atıyor. Yalancı. Kardeşimi öldürdü. Ay, yazamadım. Hadi bay bay. Ne oldu lan?
Hadi.
Hani katil değildin?
Hadi kardeş.
Yalancıya bak ya, görüyor musun?
Ye, he yayınca bak ben ne öldürdü bak. Kim gelmiş ya?
Ömer, Ömer diye biri geldi. Onu şakacıktan seni şey yaptı. Sen misin gibi yaptı. <laughs>
Kim Ömer?
Başladık. Ben Gromi.
Ben hadi.
Ya Nisa hep katil oluyor. Sen bir de niye söylüyorsun? Başka kim?
Bence sen söyle.
Kahverengi mi? Kahverengi.
Ee,
Kahverengiymiş.
ee, kahverengi değil.
Ne oldu lan?
Ben bir şey.
Arkadaşlar niye böyle oldu acaba?
Kahverengi öldü.
Neyse neyse sen oyna. Ben. Arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugün Among Us oynadık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bay bay.